Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar dün video çektik ve Aston Villa'yı verdim diye 5 kişi 10 kişi takipte abonelikten çıktı. Arkadaşım sana sürpriz tahmin veriyorum. Diyorum ki Aston Villa bu maçı kazanır. Keşke 2'den 1 verseymişim. Yani Excel'in verdiğini verseymişim. 1 değil de bana verdiği gibi 2'den 1 verseymişim. Yani belki o zaman daha çok abone ve takipçi kazanırdık. Arkadaşlar ne yaptım? Yine aynı şekilde çok uzatmadan sizlere 7 tane tahmin hazırladım. 2, 4, 6, 7 tane bugün için. Bir de şöyle bir şey var. Biz bunları Excel grubunda, yani sınırsız grupta karşılıklı gol var olarak banko tarzında, yani sürprizin dışında KG var KG var alarak yine kazandık. Bu grubun amacı bu. Yani burada ben size işte Barcelona kazanır, Aston Villa kazanır dediğimde biz bunu yüklü şekilde almıyoruz hani grubumuzda. Bir de bizim banko tercihlerimiz oluyor. Aynı zamanda bu banko tercih size dediğim katılda da verilmişti. KG var, KG var olarak hemen videonun açıklama kısmında. Ayrıca dediğim gibi Excel grubunda da bir kampanya vardı. Siz katılmak isterseniz siz kazanırsınız. Kendiniz bilirsiniz. Şuradaki Instagram'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Burada verdiğimiz maçları görebilirsiniz günlerdir. Hani her gün paylaşıyoruz. Şimdi mesela yoğun olduğumda da 2-3 günde bir kere paylaşıyorum neler verdiğimi. Şimdi bugüne geldiğimizde öncelikle Newcastle Crystal Palace maçıyla başlayacağım arkadaşlar. Saat 21.30'da. Ben bugün yine 7'si de ideal, sürpriz, karışık tercih yapıp ana tercihlerimi yine Excel grubunda vereceğim arkadaşlar. Ve aynı zamanda katılda vereceğim. Ana tercih, ideal tercihlere gelirsek Newcastle Crystal Palace'ta ev sahibinin maçı, yani Newcastle United'ın 21.30'daki maçta maçı kazanacağını düşünüyorum. 1.52 gibi de bir oranı var. Bakın bu tercihlerin tamamı da gelebilir, tamamı da kaybedebilir. İyi dinleyin o yüzden. Yani dediğim gibi bunlar ideal tercihler. Bunlara banko tarzda baktığımızda ben bunları hangisini grupta vereceğimi iyi biliyorum. Gelelim 22'de Inter Bayern Münih maçına. Dünkü gibi yine arkadaşlar sürpriz, yani ideal. Artık siz yorumlayın. Ben Inter'in evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Inter kazanır diyorum. Dünkü Aston Villa gibi. Ben Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Gelelim yine 22'de Real Madrid Arsenal maçına arkadaşlar. Real Madrid'in bu maçı evinde kazanacağını düşünüyorum. Bir geri dönüş yapabilir.
En azından ben böyle düşünüyorum. 1.63 gibi bir oranı var. Inter'in de 2.34 oranı var arkadaşlar. Sonra gece devam edeceğiz. Tabii unutmayın. Burada bir kampanya var. İster katıla katılın. Sadece kupon istiyorsanız. Ama ben daha detaylı canlı bahisler, işte Excel'leri kullanmak, eğitimleri almak, hepsini almak istiyorum diyorsanız da sınırsız Excel grubundaki kampanyadan katılın arkadaşlar. Hemen videonun açıklama kısmında telefon numaramız var. Oradan katılabilirsiniz diyorum. Hemen geçiyorum geceye. Brezilya'ya. Saat 00.30'da, 12.30'da yani Botafogo Sao Paulo maçı var. Burada da ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Botafogo evinde bu maçı kazanır diyorum. Yine devam ediyorum. Saat 1.30'da Internacional Palmeiras maçı var arkadaşlar. Ben burada da ev sahibinin bu maçı kazanacağını, Internacional'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani tercih diyorsak böyle yapalım. Burada videolarda banko idealleri verelim. Gidelim gruplarımızda da banko tercihleri 2-3 oran arasında yapalım. Bundan önceki videomuzda herkese verdiğim o Telegram ana grup var ya videonun açıklama kısmındaki. Orada 3.82 pardon 4.82 oranı verdim. Herkese verdim. Herkes kazandı. Ara sıra böyle yapıyoruz. Bakın Instagram'da bu dediğim Instagram hesabında da geçenlerde katıla katılma kuponu vermiştim. O da 4 orandı. O da kazanmıştı. Bunları takip etmiyorsunuz. Siz kaybediyorsunuz. Takip eden bir gün bir tane canlı yattı diye çıkıyor. Ben bu yatmaz diye bir şey yok ki. Yatar. Ama elimizden geldiğince en iyi sonuçları veriyoruz arkadaşlar. Özellikle Excel gruplarımızda. Internasyonel'i verdik arkadaşlar. Palmeiras, Internacional Palmeiras maçını. 1 dedik. 2.40 gibi bir oranı var. Saat 1.30'da. Gelelim Santos'a. Santos Atletico Mineiro arkadaşlar. O da 3.30'da. Karşılıklı gol var. Santos Atletico Mineiro. Bu da karşılıklı gol var dedik. Hemen bir sonra Vitória Fortaleza arkadaşlar. O da 3.30'da. O da ev sahibinin maçı. Vitoria'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Bunların tamamını bir liste yaptım. 92 oran yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi de gelebilir. Hepsi de kaybedebilir. Ama ben gene hem katılda hem de Excel grubunda banko tercihleri vereceğim. Ayrıyetten bunları Excel'lerle de yorumlayabiliyorsunuz. Kampanyadan aramıza katılmanızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşçakalın.